Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey göstereceğim. Bu silgi bu duvarda nasıl duruyor? Anlamıyorum. Nasıl duruyor bu duvar ayrıca burası? Bakın evin duvarı. Nasıl duruyor bu? Azıcık ıslandı böyle nemlendi. Duvara bir duvara topu şöyle şöyle şak diye vurdum. A düştü. Durun bekleyin azıcık ses çıkacak da. Ya garip çünkü garip bir olay. Bak. Al yapıştı. Evet, düştü. Ya az önce yapışıyordu işte tam vuramadım. Vurunca böyle vurup koyuyorsun bak. Al. Yine durdu. Bana biri bunu açıklasın. Fizikçiler acil yoruma yazın. Bu ne? Niye böyle? Fizikçiler yazın şunu yoruma. Niye böyle bu? Allah Allah. Fizik kuralı diye öğrettiler. Yok yer çekimi vardır falan. Hani nerede? Yer çekimi nerede oğlum? Nasıl duruyor bu duvarda Allah aşkına ya? Çok garip bir dünyada yaşıyoruz vallahi. Çok garip. Allah Allah. Bu ne?
Arden azıcık sus yavrum.